Se le respeta, hijo de puta.
Çok küçüktüm, cepte yoktu 5 kuruş bile. Karakterimi bozmadım, hiç buna duymadım gerek. Bütün dostlarımda Müslüm Baba, kolları cilet. Şavdi bana bakar, alırım cennete bile. Abilerden hiçbirisi cenazeme gelmesin. Allah size benden başka tek bir bela vermesin. Bugün size doğru şaşar adalet terazisi. Ben de piçi tuttum, dedim ne anlatıyorsun embesil. Aldığım her nefese teker teker verdim kira. Burası İstanbul, herkesin belinde silah. Dokunma semtime, gelme buraya, orada dur. Benim senle işim bitti, sakın beni arama bir daha. Keyfim her zaman yerinde ve asla gerilmem. Organize baba Tyson gibi düşmelikten. Selam gönderen amcalarım cezaevinden. Sizi ısmarladım beyaz güvercinler. Baba, büyük işlerin peşinde organize baba. İstanbul manzara, yaktım bir sigara. Affet benim ama baba. Büyük işlerin peşinde organize baba. İstanbul manzara, yaktım bir sigara. Affet benim ama. Prenses triplerini götüne sok kaşar kız. Melekler gibi görünüp şeytan gibi yaşarsın. Benimle kalma sakın, benim sonum karanlık. Ve de benden sana tek bir